Arkadaşlar merhaba, ben Emre Bozkurt. Bu akşamın ikinci videosunu çekmeye karar verdik. Konu kızların yaptığı saçmalıklar. Mesela şöyle başlayayım. Şimdi bu sene şöyle bir şey moda oldu arkadaşlar. Bütün kızlar çizme giyiyor, bot giyiyor. Siz de görmüşsünüzdür. Böyle aldı başını gidiyor bu. Nereye gidecek ben bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Burak Yüksel de yan tarafta da olaya pek karışmıyor, götü yemedi.
Ben girmiyorum abi.
Ben pek küfür etmeyeceğim arkadaşlar bu videoda. Şimdi tamam abi, iyi güzel bot giyiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Kızın boyu 1.50 1.55 abi. Çizmeyi giymiş böyle zaten yarıya kadar girmiş içine. Artık çizme mi ona girmiş, o mu çizmeye girmiş belli değil. Ya hayır, 1.50 1.50 ve 1.55 için ya uygun değil bu çizmeler. Buradan umarım gerekli yerlere gitmiştir bu mesaj. Sonra şey yapıyorlar, saçlarını düzleştiriyorlar. Hava yağmurlu amına koyayım. Böyle bak ya, küfür etmeyecek de neyse. Neyse arkadaşlar, alışkanlık olmuş.
Zaten sakin ol.
Bir dakika lan, bir dakika. Sonra saçları <laughs> düzleştirip dışarı çıkıyorlar abi. Tamam mı? Kızlar şu anda bu videoyu izleyip sövmeyin bana, tamam mı? Ben gerçekleri söylüyorum. Düzleştirip çıkıyorlar. Sonra bir yağmur yağıyor. Sonra yağmura sövüyorlar. Ebe yavrum baksana yukarıda bulut var. Yağacak, yağmur yağacak ya. Niye düzleştiriyorsun saçını? Dalgalı yap, bir şey yap, illa düzleştirecek. Bir moda oldu ya. Sonra oğlum bir dur, ne açtın lan sen oradan?
Devam et abi. <laughs> Devam et.
Neyse. Başka ne yapıyorlar? <laughs> Kapat şunu oğlum ya. Sonra arkadaşlar şey yapıyorlar. Mesela Facebook'a giriyorlar. Şey yazıyorlar. Resminin böyle tam açıklama tarafına ben yazıyor. Ciddi olamazsın. Gerçekten sen misin o ya? Vallahi inanmıyorum. Ben de Megan Fox sandım. Megan Fox. <laughs> Megan Fox sandım. Tamam mı? Sen şimdi ya açıklamayı niye öyle yapıyorsun ki? Ben yazmış fotoğrafa ya. Var mı böyle bir saçmalık? Bazısı var abi. Bunlar iyice saçma. Beğen geç. Yorum yapma, beğen geç. Sanki paşa dölü var ya, hiç sorma, beğen geç dersin. Ya yapmayın bunları abi, yapmayın, gerçekten yapmayın. Sonra bazı kaşarlar var. Böyle arkadaşlıkları, böyle arkadaş isteği falan çok gelir bunlara. Genellikle arkadaş sayısı da birinin üzerindedir bunların. Böyle iki tane abaza, böyle gözlüklerle, böyle gözlüklü fotoğraf olan abazalar var, biliyorsunuz değil mi böyle? Onlar fotoğrafın altına yorum yapar böyle. Şey yazar. Uf taş gibisin hayatım, çok güzel çıkmışsın. Oğlum o resim fake lan, fake, ciddiyim fake ya. Oğlum bunu anlatamıyorsun ya. Ben altına yazıyorum tamam mı? Ulan o resim fake diyorum. Adam bana diyor sen karışma oğlum, ben yatağa atacağım bunu. E benim hanım sana bir cam atsa göreceğim böyle. Vurduracak dalgayı, ondan sonra anlayacaksın sen fake mi fake değil mi? Bunlara yani hiç gerek yok. Zaten fake hesap açanlar belli. Bıyıklı kızlardı. Git o bıyıkları aldırttır. Ne yaparsan yap, parası benden, çok ciddiyim.
Sonra bu akşam aslında cam açacaktık biz size. Ama pek şey olmadı, böyle kısmet olmadı. Neden olmadı? Şimdi biz karar veremedik arkadaşlar. Ya sizi kırmak da istemedik açıkçası.
İstemedik.
Yani ne bileyim kızlar, bunları yapmayın. Videoyu böyle uzun yapıp sizi sıkmak istemiyorum. Oraya sıkmanın üzerine böyle noktaları koymayın lütfen. Kötü bir şey oluyor. Bu da videonun sonu arkadaşlar. Görüşürüz.
Ne göster?